Parlayan Tüylü Prenses. Bir varmış, bir yokmuş. Çok uzak diyarlarda gökyüzünün en berrak, çiçeklerin en güzel açtığı Işık Krallığı adında sihirli bir yer varmış. Bu krallıkta herkesin çok sevdiği, kalbi altın gibi bir prenses yaşarmış. Prensesin en büyük sırrı ise sadece insanların değil, ışığın bile dilinden anlamasıymış. Prensesin en yakın dostu, tüyleri pırlanta gibi parlayan küçük bir kuşmuş. Bu kuş diğer kuşlara benzemezmiş. O, güneşin neşeli melodisi denen sihirli bir şarkıyı kalbinde taşırmış. Kuş bu şarkıyı ne zaman söylese krallıktaki herkesin kalbi sevinçle dolup taşarmış. Ama gelin görün ki bu güzel krallığın huzurunu bozmak isteyen huysuz, kıskanç bir cadı varmış. Cadı o neşeli melodiyi çalmak ve krallığı karanlığa boğmak istiyormuş. Sizce prenses dostu kuşu ve krallığını cadının elinden kurtarabildi mi? Onu kurtaran süslü elbisesi mi, yoksa gösterdiği büyük bir cesaret mi oldu? Hadi bu ışıl ışıl masalın sayfalarını çevirelim ve neler olmuş hep birlikte öğrenelim. O zaman başlıyoruz. Çok eski zamanlarda o ışık krallığında her şey neşe içinde ilerlermiş. Prenses her sabah şatosunun en yüksek kulesine çıkar, gökyüzünü selamlarmış. Prensesin kuş dostu tıpkı küçük bir mücevher kutusu gibiymiş. Minik kanatlarını çırptığında havada küçük pırıltılar bırakırmış. Prenses onunla oynamaya ve konuşmaya bayılırmış.
Kuş her sabah o en tatlı, en huzurlu, neşeli melodiyi şarkı olarak söylermiş. Bu melodi kuşun kalbinden gelir ve kuşun sesiyle birlikte şatonun camlarından süzülür, bütün krallığa yayılırmış. Peki bu melodi ne yaparmış? Melodi çalınca ne olurmuş biliyor musunuz? Çiçekler sanki gıdıklanmış gibi daha çok açarmış. İnsanların yüzü hemen gülümsermiş. Her yer mutlulukla ışıl ışıl olurmuş. Ama krallığın hemen dışındaki karanlık ormanda her şeyi kıskanan huysuz bir cadı yaşarmış. Cadı ne zaman krallığa baksa o neşeyi görünce dişlerini sıkar sinirlenirmiş.
O parlak kuştan ve o aptal şarkıdan nefret ediyorum,
diye söylenirmiş.
Eğer o melodiyi kuştan alabilirsem benim krallığım herkesinkinden daha güçlü olur,
demiş ve bir sabah cadı kötü bir plan yapmış. Gökyüzüne kalın, mor bir sis gönderivermiş. Prenses kuş ile birlikte kaleden dışarı bakmışlar. Prenses kuşa dönerek, "Korkarım cadı geliyor sevgili dostum. Bu sis onun huysuzluğunun işareti olmalı," diye fısıldamış. Cadı elinde kocaman, yapışkan bir siyah tül ağ ile şatoya yaklaşmış. Amacı kuşu yakalamakmış. Prenses hemen kuşu kollarına almış. Ama cadı çok hızlıymış. Ağ kuşu yakalamadan önce kanadının ucuna dokunuvermiş. Cadı ağını hızla geri çekmiş. Avcuna baktığında kuşun kanadından kopmuş birkaç tane parıltısı sönmüş tüy görmüş. Cadı huysuzca kahkahalar atarak ormana doğru kaçmış.
<laughs> Bu tüyler bana yeter. Artık o şarkıyı çalmanın bir yolunu ben de bulurum,
diyerek sinsi bir plan kurmuş.
Cadı kulübesine varır varmaz kazanın altını yakmış. Kopan sönük tüyleri kazana atmış. Tüyler erimeye başlamış. Cadı kazanını karıştırırken kötü sözler mırıldanmış. O anda Işık Krallığı'nda büyük bir sessizlik olmuş. Prenses hemen kuşa bakmış. Hayır, olamaz. Melodiyi söylesene kuşum. Lütfen bir şeyler mırıldan diye yalvarmış. Ama kuşun sesi çıkmamış. Sadece hüzünle gık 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 diye ses çıkarmış. Neşeli melodi sanki kuşun kalbinden uçup gitmiş. Melodi gidince krallıkta büyük bir üzüntü başlamış. Çiçeklerin parlak renkleri sanki çalınmış gibi solmuş. Güneş ışık verse de insanların kalbini artık ısıtmıyormuş. Köydeki herkesin yüzü asılmış. Kimse eskisi gibi artık gülmüyormuş. Prensesin gözleri dolmuş. Kuşa dönmüş ve üzüntüyle "Ah, sevgili dostum, şimdi ne yapacağız? Krallık mutsuz oldu. Melodi olmadan nasıl mutlu olacağız?" diye sormuş. Kuş prensesin üzüntüsünü görmüş, hemen kanadını nazikçe aralamış. Kendi kanadının içinden koparmadan küçük, mat, sönük bir tüyü dikkatlice prensesin avucuna bırakmış. "Sen çok cesursun, git ve onu geri al" demek istiyormuş. Prenses elindeki mat tüye bakmış, o anda kalbinde büyük bir karar vermiş. Prenses çok ama çok cesur bir kızmış. Babası kralın yanına gitmiş. "Babacığım, siz hiç endişelenmeyin. Ben cadının yanına gideceğim. Krallığımızı ve kuşumun neşeli şarkısını geri almalıyım" demiş ve kral çok endişelenmiş.
Canım kızım, o orman çok tehlikeli. O cadı çok huysuzdur,
demiş. Prenses babasına gülümsemiş.
Benim kalbimdeki iyilik cadının bütün kötülüğünden daha güçlüdür. Size söz veriyorum. Geri geleceğim babacığım. Hoşça kalın, demiş. Prenses sırtına küçük bir sırt çantası takmış. İçine en sevdiği bal kabağı kurabiyelerinden koymuş. Kuşu da yanına almış ve krallık ormanına doğru yola koyulmuş. Orman gerçekten de loş ve sessizmiş. Ağaçlar eğri büğrü duruyormuş. Yolda prensesin karşısına dev gibi bir yapışkan çamur havuzu çıkmış. Havuz o kadar büyükmüş ki ne atlanabilir ne de kenarından yürünebilirmiş. Prenses ne yapacağını düşünürken çamurun kenarından bir sürü küçük titrek tavşan görmüş. Tavşanlar havuzun karşı tarafına geçemedikleri için ağlıyorlarmış. Prenses hemen onlara doğru eğilmiş ve nazikçe "Merhaba küçük dostlarım. Neden bu kadar üzgünsünüz? Size nasıl yardım edebilirim?" diye sormuş. Tavşanlar, "Çamurun karşısında en lezzetli havuç tarlası var. Ama bu çamur bizi yutacak," demişler. Prenses hiç düşünmemiş. Hemen çantasından uzun ve sağlam bir halat çıkarmış. Halatın bir ucunu dev bir ağaca bağlamış, diğer ucunu da tavşanların yardımıyla havuzun karşı tarafına atmış. "İşte bu halata tutunarak karşıya geçebilirsiniz," demiş. Tavşanlar çok mutlu olmuşlar. Geçişten sonra tavşanların en yaşlısı prensese yaklaşmış ve kulağına fısıldamış. "İyi kalpli prenses, sana bir sır vereyim. Cadının kulübesine giden gizli bir keçi yolu var. O yolu kullanırsan cadı seni asla göremez." Böylece prenses yaptığı bir iyilik sayesinde cadının sinsi tuzaklarından kurtulmak için bir yol bulmuş. Prenses ve kuş tavşanın gösterdiği gizli yoldan sessizce yürüyerek cadının eski, duman tüten kulübesine ulaşmışlar.
Cadı kulübenin içinde kaynayan kazanın başında oturuyormuş. Prenses kuşa dönmüş. Şimdi çok dikkatli olmalıyız. Çok sessiz olmalıyız, demiş. Prenses hızla pencerenin yanından içeri süzülmüş. Cadı hemen onu fark etmiş.
Hoş gelmedin küçük prenses. Nafile uğraşıyorsun boşuna her şey. Melodiyi benden geri alamazsın,
diye huysuzca bağırmış. Cadı elini kazana daldırmış ve kazanından aldığı bulanık, yapışkan yeşil bir sis topunu prensese doğru fırlatmış. Prenses bir balerin gibi hızla eğilmiş. Sis topu duvara çarpıp bir anda tatlı bir naneli şeker kokusuna dönüşerek yok olmuş. Prenses cadıya cesurca bakmış.
Melodi sana ait değil cadı. Benim kalbimdeki iyilik senin bütün huysuzluğundan daha güçlü,
demiş ama cadı çok sinirlenmiş. Kocaman eğri büğrü süpürgesini alıp prensese saldırmak için havalanmış. Tam o anda prensesin aklına bir fikir gelmiş. Çantasındaki son bal kabağı kurabiyesini hızla çıkarıp cadının oturduğu iskemlenin yanına fırlatmış. Cadı hayatında hiç bu kadar güzel kokan bir şey görmemiş, duymamış. Süpürgesiyle uçmayı bırakmış. Gözleri kurabiyeye takılıp kalmış.
Bu da ne? Ne kadar güzel kokuyor,
diye kendi kendine mırıldanmış. Prenses bu kısacık şaşkınlık anını kullanmış. Hızla kazana koşmuş ve elindeki küçük ahşap kepçe ile kazanın dibindeki tüm erimiş parlayan tüy sıvısını hızla alıvermiş. Cadı kurabiyeyi koklarken tüylerin çalındığını görmüş ve kulübeyi titreten bir çığlık atmış.
Hayır! Bırak onu hemen!
Ama çok geç kalmış. Prenses pencereden dışarı atlamış ve kuşu omzuna alıp koşarak uzaklaşmışlar.
Prenses ormanda güvenli bir yere ulaştığında durmuş. Elindeki parlayan sıvıya bakmış. Nasıl kuşa geri vereceğini düşünüyormuş. Kuş omzunda hüzünle duruyormuş. Prenses elindeki sıvıya doğru eğilmiş, gözlerini kapatmış. Kalbinden gelen bütün sevgiyi ve neşeyi toplayarak sıvıyı şefkatle öpüvermiş. Geri gel lütfen neşeli Melodi. Seni çok seviyoruz ve krallığımızın sana çok ihtiyacı var, diye fısıldamış. Prensesin saf sevgisi cadının büyüsünü hemen çözüvermiş. Erimiş tüy sıvısı birdenbire parlayan minik bir ışık topuna dönüşmüş. Bu ışık topu kuşun gagasına doğru uçmuş ve kaybolmuş. Kuşun gözleri hemen parlamaya başlamış ve evet, Melodi geri gelmiş. Kuş o tatlı güneş melodisini en neşeli haliyle şarkı olarak söyleyivermiş. Melodi karanlık ormanın üzerinden yükselmiş ve hızla ışık krallığına ulaşmış. Melodinin sesiyle çiçekler anında canlanmış. Güneş eskisinden daha sıcak ve daha neşeli gülümsemiş. Ve krallıktaki herkesin yüzüne kocaman, sıcacık bir gülümseme yayılıvermiş. Prenses ve kuş şatoya döndüklerinde büyük bir coşkuyla karşılanmışlar. Kral ve kraliçe prenseslerine sımsıkı sarılmışlar. Işık Krallığı iyilik ve cesaret sayesinde kurtulmuştu. Cadı ise o lezzetli bal kabağı kurabiyesini yemekle meşgulmüş. Kurabiye o kadar tatlıymış ki cadının huysuzluğunu bile biraz yumuşatmış. Prenses en güçlü süsünün pahalı bir taç değil, cesur ve iyi kalbi olduğunu anlamış. Ve o günden sonra Işık Krallığı'nda herkes daha mutlu yaşamış. İşte masalımız burada bitti sevgili arkadaşlar. Bakın bu masalda ne öğrendik? İyilik güçtür.
Prenses cadıyı kaba kuvvetle yenmedi. Tavşanlara yardım etti, kurabiye verdi. Unutmayın, küçük bir iyilik büyük bir sihir yaratabilir. Sözünüz çok değerli. Prenses babasına geri gelme sözü verdi ve sözünü tuttu. Sözlerimizi tutmak çok önemlidir. Şimdi size bir soru. Sizce cadı o kurabiyeyi yedikten sonra huysuzluğu tamamen geçmiş midir? Evet, cadı iyi bir teyzeye dönüşmüştür. Hayır, yine de biraz huysuz kalmıştır. Cevabınızı hemen bu videonun altına yorum olarak yazmayı sakın unutmayın. Ve en önemlisi, kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi sakın unutmayın. Hoşça kalın minik dostlarım.